Şu anda da elhamdülillah sabah namazımızı Madagaskar'daki kardeşlerimizle birlikte kıldık. İnşallah birazdan kurban kesim yerimiz az ileride, oraya gideceğiz. İnşallah kurbanlarımızı kestikten sonra da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Dostluk sofraları kurmak istiyoruz. Biz ortalama 7-8 bin kilometre uzaklıktan geldik. Lakin bu uzaklık bizim birliğimize engel değil elhamdülillah. Çünkü biz İslam'ın dininde birlikteyiz. Bizlerle sizlerin hiçbir farkı yok. Sadece aramızda kilometreler var. Ben de sizlere şükranlarımı sunuyorum. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim buradaki Müslüman halkımızın nüfusunu arttırmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Bugün Filistin'deki kardeşlerimizin nasıl savaştığını herkes görüyordur. Rabbim bugün akacak kanların hürmetine Filistin'deki kardeşlerimizin de en yakın zamanda zaferlere inşallah kavuşturur. Rabbim en kısa zamanda o zalimlere de kahrı perişan eylesin, yok eylesin inşallah. Bu vesileyle hepinize teşekkür ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun.